Allah hepinizden razı olsun. Bugünkü amacımız seçim irtibat merkezimizin noktasının belirlenmesi ve adresimizin tespitiydi. İl ve ilçelerden gelen bütün kıymetli ülküdaşlarımıza teşekkür ediyorum. Meseleyi çok uzatmaya gerek yok. Bundan sonra buradayız. Bundan sonra da sandıkta şerefimiz, namusumuz konuşacak. Herkes Siirt'te her seçimde olduğu gibi kripto bir FETÖ P K K anlaşması birlikteliği var. Bunlara şu an çok değinmeyeceğim ama zamanı gelince hangi kurumlarda, kimlerin, bunların başını kim çekiyor, bu konuya değinip başlarını da Siirtlilere eze eze göstereceğiz. Bu şerefsizlerin, bu namussuzların, bu veledi zinaların sonu yakındır. Allah'ın izniyle devletimiz muteberdir. Ya devlet başa ya kuzgun leşe. Hepinize teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi bir vekilini çıkarmıştır. Bundan rahatsız olan şerefsizler vardır. Yaşasın Milliyetçi Hareket Partisi, yaşasın Cumhur İttifakı diyor. Yavaş yavaş sertleşmeye başlayacağız. Ama usulünce, adabınca, haddimizi aşmadan devletimizin polisi, askeri var, kurul, kuralı var, kanunu var. Elbette bunlara saygı duyarak biz ülkücüler her zaman devletimizin emrindeyiz. Ancak Milliyetçi Hareket Partisi kumpas kurulacak, oyun çevrilecek bir parti değildir. Bununla ilgili ilerleyen günlerde açıklamalarımız olacak. Ondan sonra da bayramdan sonra güçlü bir şekilde sahaya inip gerekeni yapacağız Allah'ın izniyle. Çok teşekkür ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Allah razı olsun. Bu sıcakta, bu Ramazan gününde, bu saatte vaktinizi bize ayırdığınız ve destek verdiğiniz için hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Allah razı olsun. Biz geçen hafta çarşamba günü aday tanıtım toplantısını yaptıktan sonra şu anda altıncı gün, bugün yedinci güne girdik. yedi günlük çalışmamızla belli ki bazı çevreleri rahatsız ettik. Ama bizim çalışmamızda gözden kaçırılan bir şey var. Biz bayrak, devlet ve vatan için çalışıyoruz. Biz Cumhur İttifakı'nın bir üyesiyiz ve çalışmamızın tamamı devletin ve milletin bekası ve geleceği içindir. Hiç kimse bizi H D P ile veya Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerin oluşturduğu masayla karıştırmasın. Hiç kimse, Hiç kimse Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçim çalışmasında şu bayrağı asan gencimizden milletvekili adayımıza, ilçe başkanımız Tahir Keskin'e kadar hiç kimseyi tehdit etme hadsizliğini göstermesin. Tehdit edecek olanın makamı ve mevkii, çalıştığı yer, hizmet ettiği unsur ve hizmet ettiği unsuru aslında çok iyi biliyoruz ama genel merkezimizin bir talimatını bekliyoruz gerçekleri yüzünüze karşı haykırarak konuşmak için. Hiç kimse haddini aşmasın, alnını karışlarız. Benim ilçe başkanlarım, benim ilçe teşkilatlarım, benim kadın kollarım, benim ülkü ocağı gençlerim, ben, başkanım ve aday kardeşlerim, arkadaşlarım, kapı kapı dolaşıp oy isteyeceğiz. Gözünüze soka soka. Unutmasınlar. Unutulanlar, unutanları asla unutmaz. Biz unutulanların sesi olacağız. Allah'ın izniyle on dört Mayıs'ta teşekkür konuşmasını yapacağız. Bundan rahatsız olmasınlar. Hiç kimse rahatsız olmasın. Milliyetçi Hareket Partisi Siirt'in tarihine onurlu, şerefli ve sadece milleti ve memleketi için çalışan vekil kazandıracak. Teşekkür ederim.